Arıyorum ben.
Hayatım yapma ne olur.
Dur dur arıyorum. Dayanamayacağım. Açacağım. Vallahi arıyor. Arıyor. Açtım.
Konuş! Anne! Anne senin anandır! Ağzıma ne laflar geliyor da bir bilenler. Hafif kadın! Anne! Hoş! Hoş!
Anne! Aa, buradayım ya. Ne hoş hoş.
Kız, aa, ana gözüm de seçmiyor benim artık.
Anne.
Ben başka bir kadınla görüşecektim.
Ben de.
Kimin telefonu?
Ahmet'in.
Ahmet'in mi?
O kim telefonu?
Babanın?
Babamın mı?
Sen de bir şey söylemek ister misin baba?
Demek ki benim Ahmet'le ilişkim varmış.
Ya baba ne saçmalıyorsun ya? Ne diyorsun?
Vallahi ne diyorum? Fikrimi sordun. Ahmet bence hiç hoşuma gitmedi. Benim hiç muhabbette çekilmiyor. Gayet gerçek bir çocuğa benziyor. Bence sen ayrıl ondan.
Nizam!
Ne?
Laf kalabalığı yapma, açıkla şu durumu.
Alev alttan tire 83 siz misiniz?
Ben bir kere 62'liyim. Bu teziniz çok yanlış.
Bahadır sen mi yaptın?
Sen mi yaptın? Terbiyesiz çocuk! Ne yapıyorsun sen insanlarla eğlenme? Ben hallediyorum, sen merak etme. Ne biçim çocuk oldun sen ya? Ne biçim çocuk oldun? Git başkalarıyla eğlen.
Ben bir şey yapmadım, ben emir kuluyum ya.
Kimin kulusun lan? Kimin emri altında çalışıyorsun? Çabuk söyle bana.
Nizam!
Efendim?
Baba!
Alev! Pardon.
Ya.
Ya baba bir açıkla ya. Niye yaptın böyle bir şey ya?
Evet, Alev Altre 83 benim. Doğru.
Nasıl bir şey bu ya? Lan niye yaptın?
Kızım yani şeyden dolayı yani bu test gibi düşün bunu hani aklı kayacak mı diye. Hani senin sonuçta bir ay...
Ya ne alakası var baba ya? Bir de çıplak kadın fotoğrafı attın ya.
Ha. Yok yok. <laughs> O çıplak kadın falan yok. Bendim o.
Nasıl ya? Dekoltesi vardı.
Şöyle yaptım.
Ay bir de ya, bir de ya.
Nizam yıkıl karşımda.
Ay!
Ya
<laughs> Ya baba! Yapma, yapma. Sil bunu sen, sil.
Tamam.
sıkıştırın.
Sil.
Ya bir açıklamama izin verin ama ya lütfen.
Ya neyi açıklayacaksın ya baba? Burada benim erkek arkadaşım gelmiş ilk defa sen.
Tamam kızım tamam lütfen söyleme çok utanıyorum.
Kaç yaşına geldin Nizam yani böyle.
Söyleme söyleme o yerin dibine girerim lütfen.
Yani beni de alet ettin baba biliyor.
Lütfen sen hiç konuşma lütfen. Çıkarım çünkü.
Adam bir dur, bir iki sövelim içimiz rahatlasın.
Ben biliyorum ne diyeceğinizi bildiğim için ben dersimi aldım. Çok özür diliyorum hepinizden.
Ya baba ama yani yapılacak şey.
Kızım çok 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 lütfen. Lütfen sakın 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 kızım.
Baba.
Sakın bir tane.
Ay tamam konuş.
Şimdi şöyle, ben hatalarımın çok farkındayım. Hepinizden çok özür diliyorum. Ahmetciğim senden de çok özür diliyorum. Daha şöyle yapalım mı? Mesela daha önemli şeylerimiz var. Onları konuşalım. Mesela düğün ne zaman olacak falan. Bunları konuşacağız. Ben arada kaynarım çünkü. Çok utanıyorum. Ben arada kaynarım ve bir şekilde unutulur giderim. Siz beni hiç sakın düşünmeyin, tamam mı? Öyle yapalım onları. Siz sakın beni düşünmeyin. Konuşun kendi aranızda. Mesela düğün ne zaman olacak? Bunları konuşun. Düğünde bir sürü masraf var. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Adam yerin dibine girdi.
Kal orada lazım. Çıkma hiç, tamam mı?
Başlıyor şimdi mutfakta.